iki. Aşağıda görselde Aylin hesap makinesinde on dört faktöriyel işleminin sonucunu buluyor. Bulunan sonuçta bir rakam ekranın çatlak yerine denk geldiği görünüyor. Buna göre Aylin hesapladığı ifadenin sonucunda görünmeyen rakamı. Arkadaşlar az önceki mantığı yakala sorusunun yine aynı versiyonu. O yüzden yine baktığımızda on bir, on bire tam bölünmeli şeklinde bir kontrol edelim. Şimdi on bire bölünmeli şeklini nasıl yapacağım? Bakın artı, eksi, artı, eksi, artı. Dikkat, şuraya x dedim. Buraya ne koydum? Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları topluyorum buradan. Topladım artılarımı. Kaç geldi? yirmi sekiz geldi. Eksilerimi topluyorum. Eksi on beş, eksi x geldi. Bakın bu on birin katı olacak ya da sıfır olacak. O halde on üç eksi x eşittir on birin katı dedim. Ne diyeceğim o zaman? Ben buradan iki dersem x'e nedir? Görünmeyen rakamı buldum. dört. Ahmet Bey ölçüleri aşağıda verilmiş bahçenin kenarlarına köşeleri de birer tane ağaç gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikecektir. Yine arkadaşlar Ahmet Bey'in bahçesinin etrafına en az kaç tane ağaç dikilir diye soruyor. Bakın az önceki sorunun aynısı. Yapacağınız şey nedir? Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Ben EBOB sorusu çözüyorum. Çünkü genelde ağaç dikme sorularında EBOB, yani aslında büyükten küçük olayları genellikle neydi? EBOB'tu. O yüzden bin altı yüz elli ile üç bin yüz ellinin EBOB'unu al. ona direkt böl, yüz altmış beş geldi. Burası da üç yüz on beş geldi. Sonra devam et. üçe böl. Ne geldi buradan? elli beş geldi. Burada üçe bölüyorum. yüz beş geldi. Sonra üçe yine bölmeye devam et. elli beş bunu böldüm. Yani otuz beş geldi. üçe daha fazla bölemedim. beşe geçtim. on bir geldi. yedi geldi. beş oldu. Başka on bir yedi zaten asa olduğu için devam etsem de ortak bir şey çıkmayacak. on, üç ve beşi çarpıyorum arkadaşlar. yüz elli. Yani EBOB'u yüz elli buluyorum. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı takip ediyorsunuz. Ne yaptım? EBOB'unu yüz elli buldum. Bakın iki ağaç arası ne yapacağım aralıkları. O yüzden yüz elliye böleceğim. Sıfırlar gidecek. Burası yirmi bir geldi. Sonra yüz elliye böleceğim. Burası da ne geldi? on bir geldi. Yani yirmi bir artı on biri iki ile çarpıyorum. Ne geldi buradan? altmış dört cevabım Denizli. altı. Az önce mantığı yakalada çözdüğümüzün aynı mantığında yine aynı bir soru tarzımız. Bunu artık sizler çözebilirsiniz bir yandan arkadaşlar. Ne diyor? üç tane bize saat durumunu belirtmiş ve diyor ki bir de çalmaya başlamış. üç aynı anda nasıl, ne zaman çalar diyor. Bunu araştır. Saatte bir. bir bölü dört saatte bir. Yani altmışın bir bölü dördünü al. Niye bir saat altmış dakika? O halde buradan on beş dakika geldi. altmışın üç bölü beşini al.
Yani buradan otuz altı dakika geldi. altmışın bir bölü üçünü al. Yani buradan yirmi dakika geldi. Şimdi on beş, otuz altı ve yirminin ekokunu alıyorsun. Çünkü zaman ekoktu. ikiye bölüyorsun on beş, on sekiz, on. ikiye bölüyorsun on beş, dokuz, beş. üçe bölüyorsun beş, üç, beş. üçe bölüyorsun bir, beş, beş. beşe bölüyorsun bir, bir. Çarpıyorsun bunları. yüz seksen dakika oluyor. Peki yüz seksen dakika yani bir saat altmış dakika ise yüz seksen dakika yani kaç katı oldu? üç katı. üç saat oldu. O halde saat on üç sıfır sıfırda üç daha ekle. on altı sıfır sıfır Denizli. sekiz. Bir üretici sekiz, on ve on iki santim boyutlarında dikdörtgenler prizması şeklindeki ürünlerini kargolamak için küp şeklinde bir koli kullanıyor. Aynı soru mantığı arkadaşlar. Bize kolinin içine ürünün yan yana ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilecektir diyor. Kolinin içine en az kaç tane ürün yerleştirilir? Bakın ürün yerleştirmeler var. Yani ne yapıyorum? Küçük parçalar büyük parça oldu. Yani ekok. Ekok araştırıyorum. sekiz, on iki, on ekokunu araştırıyorum. dört, altı, beş, iki, üç, beş, bir, üç, beş, bir, beş, beş dedim. Hepsini çarpıyorum. dört, yirmi, kırk, yüz yirmi. Sonra şöyle yapıyorum. yüz yirmiyi aynı şekilde sekize bölüyorum. ona bölüyorum ve on ikiye bölüyorum. on, on iki, on beş. Evet, şu kısımlar yani hacim noktasında bunları çarpıyorum. Yani yüz yirmi çarpı on beş diyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz Ceyhan.